Evet dostlar, şimdi bunu nasıl çevireceğiz değil mi? Öyle bir sorun var. Şöylece hemen. Evet. Dostlar merhaba. Bugün yine karşınızdayız Periskop'ta. Önce bir e, hemen işlemimizi yapalım. Paylaşalım. Hemen. Evet, e, ben paylaşımı yapamadım. Neyse, nasılsa dostlar paylaşımı yapacaktır. Bugün gündemimiz evet yoğun. Özellikle bu Hürriyet gazetesiyle ilgili açılan dava üzerinde durmamız gerekiyor. Ama ondan önce şunları sevgili dostlara söylemek istiyorum. Biz bu yayınları yine bir gazeteci dostumun tavsiyesi üzerine on altı on altı diye isimlendirsek, yani saat on altı on altıyı on altı dakika geçe yapsak ve de dört dörtlük bir gündem başlığıyla versek nasıl bulursunuz? Bunu sizlerin değerlendirmesine tabi tutmak istiyorum. Bu konudaki görüşlerinizi almak isterim. Şimdi bir paylaşımı hemen yayını paylaşayım. Twitter'dan. Bir de yayını Facebook'tan da paylaştık. Ee, yani dört, dört dörtlük bir gündem diye on altı on altıda her gün buluşsak diyorum. İyi olur diye düşünüyoruz. Böyle de bir başlık eklemiş oluruz. Evet, Hürriyet Gazetesi'nin hafta sonu birinci kapak sayfasında, yani kapak sayfasında yedi soru yedi yeni cevap diye verdiği ve içeride karargah rahatsız başlığıyla verdiği haber için bugün Cumhuriyet Savcılığı, Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı soruşturmada başlattı.
E, ve önce isterseniz bu soruşturmanın içeriğiyle ilgili e, bir değerlendirme yapalım. E, aynen şöyle deniyor. E, karargah rahatsız başlıklı haber deniyor. Bir kere bu önemli. Yani birinci sayfadaki başlık e, alınmamış bu soruşturma açıklamasına. E, iç sayfadaki başlık e, alınmış. E, doğrusu bence de zaten sorun biraz da bu başlıktan kaynaklanıyor ya da çoklukla bu başlıktan kaynaklanıyor. E, karargah rahatsız başlıklı haber içeriğinde belirtilen tırnak içinde karargahın, bakın burası çok önemli, karargahın hükümetin icraatlarını önlemeye yönelik bir junta yapılanması olabileceği izlenimi edinildiğinden ve de bu konuda bir şikayet bulunduğundan soruşturma açılmasına e, Cumhuriyet Başsavcılığınca karar verilmiş deniyor. Şimdi burada bir kere karargah e, tabiri üzerinde duralım. E, gerçekten e, bu haberin içeriğine baktığımızda son dönemde e, Genelkurmay Başkanı'na veya Genelkurmay'a yönelik eleştiriler üzerine Genelkurmay'dan yapılan e, bir değerlendirme gibi görünüyor. Şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Adım gibi eminim. Bakın, bu açıklamayı her kim yaptıysa, ister soruya yanıt vermiş olsun, isterse de yanıt verilmeden kendileri haber sızdırmış olsun. Bir kanaat sızdırmış olsun. Adım gibi eminim. Bunun Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın bilgisi dışında olmuş olma olasılığı sıfırdır. Bu böylesine bir değerlendirmeyi veya açıklamayı Hürriyet gibi bir gazeteye mutlaka Genelkurmay Başkanı'nın göz bebeği gibi bildiği bir yakın çalışma arkadaşı tarafından aktarılmış olma olasılığı bence çok yüksektir. Zaten Genelkurmay Başkanı'nın iki gündür bu konuda bir açıklama yapmamasını da dikkatinize sunarım. Gerçi bugün Sayın Başbakan'la bir görüşme yaptılar. Mutlaka orada değerlendirme yapılmıştır. Anlaşıldığı kadarıyla e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde başörtü yasağının kalkması üzerine oluşan e, bir değerlendirme söz konusu ve zaten hükümete yakın e, çevrelerin en çok üzerinde durduğu nokta da burası. Ve buradan e, bir junta çıkar mı? Bence çıkmaz. Çıkarsa yani bu Genelkurmay Başkanı'nın bilgisi dahilinde karargahın içinde hala böyle insanlar varsa ve de bunlar Genelkurmay Başkanı adına açıklama yapabilme, bilgi sızdırabilme cesaretine sahipse gerçekten artık Hulusi Paşa'nın orada oturması ne kadar anlamlı bilemiyorum. Herhalde bugün Sayın Başbakan'la yapılan görüşmede bu değerlendirilmiştir. Ama şunu söylemek isterim.
Bu bilgilerin Genelkurmay Başkanı'nın onayı ve izni olmadan yayınlanmış olması halinde gerçekten durum çok vahimdir. Ama böyle değilse, yeniden bir cadı avı yaratılacaksa bu da ayrıca bir vehamettir. O nedenle Genelkurmay Başkanı'nın bu konuda net bir tavır alması, net bir açıklama yapması lazım. Çünkü bakın savcılık soruşturmasında deniyor ki karargah tırnak içinde bu karargah bir cuntanın merkezi olabilir anlamında böyle bir izlenim var deniyor. O zaman Genelkurmay Başkanı bence e, mertçe çıkıp bu bilgilerin nereden e, sızdığını, kendisinin hangi aşamada bilgi sahibi olduğu ya da nasıl bir onay verdiği konusunda açıklama yapmalıdır. Yapmadı. Bence bugüne kadar yapmadı. Hızlı hareket ederdi Genelkurmay bu konularda. Demek ki e, burada herhangi bir sorun yok. O zaman peki bu rahatsızlık niye diye sorabiliriz. Yani Genelkurmay Başkanı'nın bir sürü yetkisi elinden alındı. Hiçbir şey yok. E, akademiler gitti e, Genelkurmay'ın elinden, hiçbir şey söylenmedi. GATA gitti, hiçbir şey söylenmedi. E şimdi e, yani Genelkurmay'ın e, onayı alınmamış, başörtü konusunda bir karar verilmiş. Yani bu mu şimdi gerçekten bütün rahatsızlığın nedeni? Yoksa bunların toplamıydı da bunların arasında artı, eksi, daha az önemli, daha az e, önemsiz olan konular mı vardı? Yani bunu kamuoyunun bilmesi gerekir. Ama şu da bir gerçek. Yani hükümetin e, bu bilgilerin nereden sızdırıldığını, Genelkurmay Başkanı'nın onay, onayı dahilinde olup olmadığını bilmemesi de bence mümkün değil. Eğer bilmiyorsa hükümet içinde çok büyük bir acziyet var demektir. Onun için ben e, Sayın Başbakan'ın hafta sonu Kazan'da yani medyaya meydan okumasını çok anlamlı bulmuyorum. Bırakın burada hürriyeti falan. Varsa böyle bir e, değerlendirmeniz, soracaksınız Genelkurmay Başkanı'na. Nedir bu kardeşim? Rahatsızlığınız nedir diye. Ama e, Hürriyet'in e, bu e, noktada bence özellikle bu karargah rahatsız sözcüğü üzerinde rahatsız söz e, rahatsız ifadesini kullanmış olması tam bir bence e, hani en hafif tabiriyle boşta bulunmak. Bu başlık rahatsız edici bir başlık. Oysa birinci sayfada başlık aslında bakıldığında evet yedi soru yedi yanıt. Yine bir otuz beş yıllık gazeteci olarak size şunu söyleyeyim ki aslında bu haber bence haberden çok Bir yazar görüşüdür de. Görüşü olabilecek bir yazıdır. Yani tabii haber kime gitti? Gerçekten Hande bunu neden yazı biçimi, Hande'ye gitti, Hande neden bunu yazı biçiminde aktarmadı da bir haber haline getirdi? O tabii ki Hürriyet'in yazı işleri yönetiminin, genel yayın yönetiminin kararı, buna da hiçbir şey denemez. Ama ben şunu söylemek isterim ki yine buradan hareketle bence medya üzerinde bu tip davalar açmanın çok anlamı yok. E, izi süreceksiniz ve bu rahatsızlık nedir? E, bu genelkurmayda hangi düzeydedir? E, herkes bunu biliyor, hiç merak etmeyin. Neyin ne oldu herkes biliyor. Ama buradan yine seçi, e, referandum öncesi bir acaba mağduriyet yaratılabilir mi? E, işte buradan yine Aydın Doğan'la e, bir e, kapışmaya yapılıp da acaba buradan e, evet yönünde bir e, olumlu hava yaratılabilir mi diye hesap yapılıyorsa inanın bunlardan Türkiye zarar görüyor. Devlet yönetimi çok ciddi iştir. Devlet yönetimini oy hesabıyla bence yapmamak gerekiyor. Çünkü ülke bundan zarar görüyor. İşte iki bin on referandumunu unutmayınız ki böylesine tavizlerle yapıldı. Sırf referandumlar evet çıkılsın diye. Ee, işte bugün FETÖ denen cemaatle uzlaşmaya varıldı. Gerekli gereksiz bir sürü çevreyle kavga edildi. Sonra ne oldu? Hepsi ortada. Bugün de referandumu bırakalım. Halk e, kendi özgür iradesiyle karar versin. Manipüle etmenin hiçbir anlamı yok. Doğru yanlış e, haberleri sırf bu amaçla e, şurasından bükelim, burasından eğelim diye yaklaşmak da çok yanlış olur. O nedenle ben yine söylüyorum. Öncelikle iktidarın bu konuda çok titiz ve dürüst davranması gerekiyor. Ülkeyi yöneten iktidardır. Yani AK Parti iktidarıdır. Bir sorumlu aranacaksa önce e, öz eleştiri yapılarak bu işlere başlanmalıdır. on beş yıldır ülkeyi yönetiyor bu iktidar. Ve hala devlet kurumlarında çok ciddi sorunlar yaşanıyorsa bunun bence bir şekilde ciddi muhasebesi yapılmadığı için eksiklikler oluşuyor. Bu muhasebeyi yapmak lazım. Yani mesele e, siyaset meydanlarında meydanlara çıkıp işte bu muhalefet üç koyunu beş koyunu güdemiyor falan demek, bunlar yetersiz. İcraat ortada. Buyurun. Yani AK Parti iktidarı dün neyi söyledi, bugün neyi yapıyor? Hangi konularda tam tersine oldu? Ya da olmadı? Yani bunu da herkesin vicdanına, e, vicdanına bırakmak gerekiyor. E, bizim e, bu dönemde e, yine Avrupa Birliği ile ilişkilerimizde dikkat ederseniz bir gerginlik yaşanıyor ve bunun sonucu da bakın Gürcistan gibi <laughs> Asya'nın neredeyse merkezinde yer alan bir ülke bile Avrupa Birliği e, ülkelerine vizesiz girebilecek. Biz henüz e, bu vize anlaşmasını bile e, çözemedik, onaylayamadık. Ama hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanı yine idamdan söz etti. Tekrar anımsatmak zorundayız. Bakın, idam Türk hukuk mevzuatından AK Parti iktidarı döneminde tamamen çıkarılmıştır. Ve Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bütün AK Parti yönetimi de yıllarca bunu övünerek ifade etmiştir. iki bin on referandumundan hemen önce Sayın Cumhurbaşkanı e, idam edilen gençlerin mektuplarını meclis grubunda okumuştu ağlayarak. Ve işte bu idamın ortadan kaldırıldığını ifade etmişti Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi biz eğer tekrar idam üzerinden politika yapacaksak bu hep Avrupa Konseyi'nden çıkmamız hem de Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin tamamen bitmesi anlamına geliyor. Ve yine şunu an, e, ifade etmekte yarar var. İdam kararını çıkarsanız dahi bugünkü duruşmalara daha önceden açılmış hiçbir davaya teşmil edilemez. Edilirse bu bütün insanlık tarihi boyunca uygulanmayan bir hukuk rejimi olur. Bu da mümkün değil. Ama bu bizi Avrupa'dan koparır. Bakın, Avrupa'dan kopmak Türkiye'nin en büyük ihracatının yapıldığı, yüzünü döndüğü ve ciddi e, ticari alışveriş yaptığı, e, bilgi birikimini paylaştığı bir dünyadan kopması olur. Ve de Türkiye'nin gerçekçi olalım. Yani petrol gibi, doğalgaz gibi çok büyük bir kaynağı yok. O zaman ne oluruz? Peki ticaretimiz daralırsa, ihracatımız daralırsa ne oluruz? Ben korkarım yani. Mısır gibi Suudi Arabistan, Katar ne kadar yardım yapacak diye ona mı bakacağız? Türkiye güçlü bir ülke. Bu duruma düşürmemek lazım. Gerçekten büyük bir ülkeyiz ve adımları atarken illa, illa iki oy fazla gelsin diye bakmamak gerekiyor. Şimdi e, ister istemez tabii e, referandumu e, konuşmamız da e, gerekiyor. E, özellikle partili Cumhurbaşkanı ifadesi üzerinde Cuma günü durmuştuk. Bunu tekrar anımsatmamızda yardım, e, yarar var. E, şimdi bakın, e, çok net konuşmamız lazım. Bugün dahi iktidara yakın birileri örneğin şöyle laflar ediyor. Şunun hakkında niye dava açılmadı? Bunun hakkında dava açılsın. Şu şöyle yapılsın, bu böyle yapılsın. Ve hemen harekete geçiriliyor. Savcılar, hakimler harekete geçiyor, gereğini yapıyor. Yarın partili bir cumhurbaşkanının, ki Sayın Başbakan da itiraf etti, bütün yetkiler tek kişide toplanıyor. Bütün sıkıntı da burada. Partili cumhurbaşkanının yargıyı tepeden tırnağa belirlediği bir ülkede başkan kim olursa olsun hiç önemli değil. Orada e, partili olan ve olmayan gibi bir ayrım olur. İktidar partisinden olan her zaman her noktada daha ter- tercihe şayan olur. Yani e, hastane başhekimini eğer partili cumhurbaşkanı atamışsa Sizin orada e, nasıl bir öncelik alacağınızı benim söylememe gerek yok. Yani güzel bir arsanız var değil mi? Bu arsaya birileri bir şey yapmak istiyor. Hele bir de iktidara yakınsa, iktidar partisindense sizden gelir arsayı ister. Satmazsınız. Vallahi satmazsanız e, bilmiyorum yani iş bir şekilde yargıya gittiğinde ne olur? Bunları düşünmek lazım. Hiç bunlar olmaz diye de bakılmaması lazım. O nedenle yargı bağımsızlığı çok önemli. O nedenle yasamayla yürütme ve yargı arasında denge denetim olmalı. Fren sistemi olmalı. Hiçbirisi diğerinin işine karışmamalı. Ama getirilecek olan sistemde tamamen yargı Anayasa Mahkemesi'nden tutun e, H S Y K ki H S Y K bütün hakimleri belirleyecektir. E, Yargıtay'a, Danıştay'a kadar bütün üst düzey yargı, yargı yönetimi e, Adalet Bakanı ve Müsteşar da dahil olmak üzere Cumhurbaşkanı, partili Cumhurbaşkanı tarafından seçilecek. Şimdi partili Cumhurbaşkanı üzerinde özellikle duruyorum. Çünkü partili bir Cumhurbaşkanı e, ne olacaktır? yüzde elli oy almış, yüzde elli artı oy almış bir Cumhurbaşkanı bir kişi. Bakın vekaletini de hep gündeme getiriyorum. Cumhurbaşkanı yardımcıları vekalet edecek kendisinin olmadığı dönemlerde. Bugünkü sistemde meclis vekalet ediyor. Meclis neyi temsil ediyor? yüzde yüz. Halkın yüzde yüzünü temsil ediyor. Ama Cumhurbaşkanı elli artı bir oyu temsil edecek. E, vekalet Cumhur, Meclis Başkanı'ndan alınıyor. Cumhurbaşkanı yardımcısına veriliyor. Ama o meclis tarafından ya da halk tarafından seçilmemiş birisi olacak. O nedenle parlamenter demokratik rejimin e, iyilikleri ve güzellikleri üzerinde daha çok düşünmemiz lazım. Eksiklerini giderelim. Ama bu sistem bakın başkanlık sistemi de değil bu. Zaten o nedenle partili cumhurbaşkanı ve Türk tipi deniyor. Burada hiçbir denge denetim yok. Meclis güçlü olacak deniyor. Meclis güçlü olmayacak. Meclis Cumhurbaşkanı'nın, partili Cumhurbaşkanı'nın hiçbir e, icraatı atamasıyla ilgili söz sahibi değil. Amerika'da öyle değil. Kimi atarsa atasın senatodan geçmek zorunda ve geçen günde anlattım. Demokrat Parti mensuplarıyla e, Cumhuriyetçi Parti e, senatörleri anlaşmak zorunda. Anlaşması olmuyor. O atama oradan geçmiyor. Ve e, partili e, Cumhurbaşkanı bunlara hiç muhatap olmayacak. Amerika'da da başkan bu tip atamalarını yaparken o nedenle çok e, dikkatli ve titiz davranıyor. E, iki partinin de kabul göreceği isimleri gündeme getiriyor. Dostlar, e, Cuma günkü yayında bir e, gelen e, mesaj üzerine e, hakaret içerikli, içerikliydi, küfür içerikliydi. Bir konuşmam yarıda kalmıştı.
E, onu da e, sonra anımsadım ki tamamlamam gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünürü Orhan Uzuner'in siren mi silah mı dediği konusunda bir belirsizlik vardı. E, Cuma günü de Ahmet Hakan bu konuya değinmişti. Ben tekrar dinlediğimde itiraf etmeliyim ki e, evet e, çok titiz dinlediğinizde bu kesinlikle bir siren olduğu anlaşılıyor. Nedenle e, biz de e, silah diye bir ifade e, yanılmıyorsam kullanmıştım. Bunu düzeltmemiz lazım. Ama maalesef e, bu silah üzerinde tartışmalar devam ediyor. Aynı günlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Melih Gökçek e, vatandaşın, herkesin, çoluk çocuğun e, pompalı tüfek aldığını söyledi. Ya bunlar olmamalı. Yani Türkiye'de e, vatandaş kendi güvenliğini e, devlete emanet etmeli ve devlet de iyi yönetilmeli. İyi yönetilirse zaten bu tip sıkıntılar olmaz. Bir de e, bir not daha iletmek istiyorum. Bu silah üzerine işte AK Parti'nin bir ilçe başkanlığında bir silah vardı. Sonra bunun av silahı olduğu söyleniyor. Ama söylendi, öyle böyle bir açıklama yapıldı. Vallahi bu silah işinden anlayanların ifadesiyle söylüyorum. Bu tip silahlara ruhsat pek verilmez. Bu ruhsat ruhsatlıysa silah gerçekten ne zaman alınmış e, onu e, tekrar bir değerlendirmek lazım yani. Bugün aslında e, süremizin sonuna geliyoruz ama ilginç bir haber var. E, Mersin Valiliği e, hayırsever değilmiş anladığım kadarıyla. Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan e, Mezitliler hayırseverdir diye bir pankart açmış çocuklara eğitim yardımı konusunda ve valilik e, bunun kaldırılmasını istemiş. Aksi takdirde soruşturma açılacakmış. Bakın bu bile bu bile hayır üzerinde nasıl bir baskı olduğunu gösteriyor. O nedenle bırakalım on sekiz maddeyi toplum doğru bir şekilde okusun ve kendi iradesiyle kararını versin. O zaman göreceğiz. Bu on sekiz madde vatandaş nezdinde de yasamayı, yürütmeyi yargıdan tamamen birbirinden bağımsız mı kılıyor, yoksa tek kişinin hakimiyetine mi veriyor? Bu yüz yetmiş sekiz milyonun sorunudur. Bu Türkiye'nin sorunudur. Öyle AK Parti, C H P, M H P, H D P sorunu değildir. Parlamenter demokrasiler bütün dünyada ilerlemenin, refahın, kalkınmanın sembolüdürler. on tane ülke varsa sekizi parlamenter demokrasidir. Ama en alttaki yirmi ülke varsa en alttaki on sekizi başkanlık, ikisi parlamenter. Takdir tabii ki milletin olacak. Ama e, belli ki e, e, hayır evet diyenlerin bazı noktalarda ciddi yardımlara ihtiyaçları var. Onun için böyle gazete haberleri üzerinden e, farklı değerlendirmeler yaparak ya da şöyle söyleyelim, farklı noktalara yüklenerek e, buradan bir mağduriyet çıkarılmaya çalışılıyor. Dediğim gibi soru şu: Bu açıklamadan Genelkurmay Başkanı hangi noktada haberdar, hangi düzeyde haberdar? Ben haberdar olmadığını hiç düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. O nedenle e, hükümet e, eğer e, bir muhatap arıyorsa Genelkurmay Başkanı her gün, her ortamda birlikteler, beraberler oraya yönelmeli ve Genelkurmay Başkanı da bu konuda arkadaşları üzerindeki gölgeyi ortadan kaldırmalı. Çünkü o karargah ifadesi üzerinde yeni bir cadı avı yaratılabilir. Eğer karargah Genelkurmay'ın tamamını temsil ediyorsa halkın bunu bilmede hakkı var. Eğer sorun da sadece başörtüsü ise bunu da açık açık ifade etmelerinde yarar vardır. Evet, son bir şey, bir konu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ile ilgili üç yüz doksan dört yıl hapis cezası isteniyordu. Beraatle sonuçlandı. Dostlar şunu belirteyim ki muhalefet partileri, partilerinin belediye başkanları üzerinde geçen gün biliyorsunuz M H P'li Adana Büyükşehir Belediye Başkanı da beş yıl hapis cezasına mahkum edildi. Büyük bir e, kıskaç var. Bu soruşturma eliyle oluyor, bu yargı eliyle oluyor, bu izlemeler eliyle oluyor, bu İçişleri Bakanlığı eliyle oluyor. Ve emin olun ki aynı oranda iktidar partisinin belediye başkanları üzerine herhangi bir yönelme yok, bir baskı yok. Bu açıdan da adında adalet olan bir partinin böylesine partinin iktidarda olduğu bir dönemde bu tip e, kararları e, yine halkın çok dikkatli bir şekilde okuması gerekiyor, anlaması gerekiyor. E, Türkiye çünkü hepimizin, unutmayalım, komşumuz mutsuzsa biz mutlu olamayız. Bu nedenle mutluluklar içerisinde e, yarından itibaren on altı on altı yani dört dörtlük gündemde tekrar buluşuyoruz. E, izlediğiniz için, katkılarınız için teşekkür ediyorum. Twitter'dan, Patreon'dan, Face'ten e, bu yayınlarımızı tekrar izleyebilirsiniz. Bekliyoruz efendim.